Evet arkadaşlar, bugün üç B otuz altı model devirmeli mikserimizde domates konserve işlemini yapacağız. Konservelik domates doğrayacağız. Biliyorsunuz bu aylar e, konservelerin yapıldığı aylar. Hem şirketimizin hem de personelimizin ihtiyacı olan domatesleri şimdi e, doğrayıp konservelik hale getirecek şekilde e, işlemi yap, gerçekleştireceğiz. Evet Mehmet, kaç kilo domatesimiz var?
yirmi beş kilo domatesimiz var abi burada.
yirmi beş kilo domatesimizi üç B otuz altı model kazanımıza koyduk.
Evet.
Şimdi çekeceğiz. Bir parti çekmiştik, bir daha çekiyoruz.
on saniye. Evet.
Bakalım sonuç ne olacak.
Bir on saniye ayarladım ben abi.
on saniye mi çekiyoruz?
Evet, on saniye çekeceğiz.
Tamam kardeşim, başla bakalım. Evet, on saniyede sanırım bu iş tamam Mehmet.
Evet abi.
Oo, harika. Flaşımızı açalım.
yirmi beş kilo abi.
yirmi beş kiloyu on saniyede mis gibi domates koktu. Bu hale getirdik. Çok güzel. Şimdi bunu boşaltalım.
Biz bundan önce çektik.
Daha önce çekmiştik zaten. Devirmeli sistem olduğu için çok rahat bir şekilde tahliye işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Tabii bunu şu an biz amatör bir ortamda yapıyoruz. Bunun daha farklı ayak stand olarak daha gelişmişi yapılabilir. Biz showroom'umuzda deniyoruz bunu. Bunu şimdi direkt kavanoza koyacağız. Pişireceğiz ve kavanoza koyacağız. Kışlık konservelik domatesimiz hazır olmuş olacak. Evet. Mehmet, şöyle bir kaşıkla karıştıralım. Şöyle bir şeyi görelim. Yani e, tane tane olmuş mu? Tam istenen kıvama gelmiş mi? Tabii bayanlar bunu daha iyi anlar.
Evet. Yok, salça gibi değil.
Evet. Harika. Elinize sağlık. Çok güzel oldu. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.